Deplasmanda. Maçtan önce de belirttiğim gibi e, Rize'nin de şu an e, sezona istediği gibi başlamaması ve kendi sahasında bugün e, yenmek için çok mücadele edeceğini oyuncularıma e, ilettim ve biz bu mücadeleden eğer galip gelmek istiyorsak en az onlar kadar mücadele edip daha fazla koşup daha çok sahada doğru şeyleri yapan, inanan bir e, görüntü vermemiz gerekiyordu. E, oyuncularım da sağ olsun ilk dakikadan itibaren yüksek konsantrasyonla oynadılar. Hafta içi bu milli maç arasında fiziksel olarak çalışırken aynı zamanda e, mental olarak da oyunun gidişatına göre e, herhangi bir senaryoya karşı bir önlemimizi, çalışmalarımızı yaptık. Baskılı oynadık. Önde özellikle e, Rizespor savunmadan çıkarken e, rahat top çıkarttırmadık. Daha fazla uzun toplara rakibi yönlendirdik. Burada da başarılı olduk. E, takımın tümünü tebrik ediyorum. E, teknik ekibi te- e, tebrik ediyorum. Onlar da çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Şimdi tabii ki bu maçın analizini yapacağız ve önümüzdeki Kayseri maçına hazırlıklarımızı başlayacağız.
Var mı soru?